Merhaba, ben avukat Utku Galip Akcok, Kaliforniya ve New York barolarına kayıtlı bir avukatım. Bu videoyla neler öğreneceksiniz? Şimdi bu videoda Amerika içerisinde Amerika'dan çıkmadan statü değişikliği ile E-2 statüsü alabilmenin şartlarını konuşuyor olacağız. Aslında ister statü değişikliğiyle Amerika dışına çıkmadan E-2 statüsüne başvurun, ister Türkiye'den konsolosluktan E-2 vizesine başvurun. Her ikisi için de şartlar aynı aslında. Ancak bu videonun bütünlüğü açısından biz bu videoyu sadece hali hazırda Amerika'da bulunan, statü değişikliği yapıp yatırım yapmak isteyen kişiler için hazırladık. E-2 için gerekli olan bütün şartları örneklerle öğreneceksiniz. Basit basit tek tek bu şartları size anlattık. E-2 statüsü almak ne demek? E-2 statüsü ne işe yarıyor? E-2 statüsünü Amerika içinde aldığınızda artık kendi işletmeniz için dilediğinizce çalışabilirsiniz. İşletmenizi geliştirip başka insanları istihdam edip büyüyebilirsiniz. Bildiğiniz kendi işiniz için Amerika'da girişimcilik yapabilirsiniz. Sizin aksinize eşiniz Amerika'nın her yerinde, istediği yerde çalışabilir. Siz sadece kendi yatırım yaptığınız işte çalışabilirsiniz. Çocuğunuz 21 yaşına gelene kadar size bağlı olarak okula gidebilir. Amerika'da okul okuyabilir, Amerika'da yaşayabilir. Birazdan yine değineceğim. Şunu anlamak lazım. Amerika içerisinde yapılan statü değişikliğiyle, yani örneğin turist iken yatırımcı olduğunuzda Amerika'dan çıkmadan pasaportunuza bir vize basılmaz. Bu yüzden de siz E-2 statüsüne geçmiş olsanız dahi Amerika'dan dışarı çıkarsanız tekrar E-2 statüsüyle Amerika'ya girebilmek için E-2 vizenizin olması gerekiyor. Nasıl yani diyeceksiniz. Ama aynen dediğim gibi Amerika'da yapılan bu statü değişiklikleri size bir vize vermez. Bu yüzden de statünüz ne olursa olsun Amerika dışına çıktığınızda aynı statüyle Amerika'ya geri girebilmek için geçerli bir vizenizin olması gerekiyor. İsterseniz E-2 şartlarına geçmeden önce hemen size bu konuda bir örnek vereyim. Diyelim ki turist vizeniz var, Amerika'ya turist vizesiyle giriş yaptınız. Diyelim ki size 180 gün verildi Amerika'da bulunma izni olarak. Siz 120. günde E-2 statü değişikliğine başvuruda bulundunuz. Diyelim ki 30 günde statü değişikliğiniz onaylandı. Artık Amerika'daki statünüz B2 turist değil, E-2 yatırımcı statüsü. Çünkü statünüzü B2'dan E2'ya çevirdiniz ve bunu Amerika'dan çıkmadan gerçekleştirdiniz. Aradan geçti bir sene, hala E-2 statüsündesiniz. Dediniz ki bir Türkiye'ye gideyim, ailemi ziyaret edeyim. Amerika'dan çıktınız, ailenizi gördünüz. Şimdi de Amerika'ya geri gelmek istiyorsunuz. Pasaportunuzu açtınız, sadece turist vizeniz var.
Diyelim ki turist vizenizin tarihi de daha geçmedi. Amerika'ya sadece turist vizenizle girebilirsiniz. Sadece turist vizeniz. Amerika'ya turist vizenizle girdiğinizde de size turist statüsü verilir. Ne oldu bizim E-2 statüsü? O bitti artık. Amerika'dan çıktın, statün geçti gitti. Hangi vizen varsa onunla giriş yaptın, ona göre statü aldın. Eğer Amerika'dan çıktıktan sonra aileni ziyaret ederken bir de E-2 vizesi için ayrı bir başvuru yapsaydın Türkiye'de konsoloslukta ve E-2 vizesi alsaydın tamamdı. O zaman Amerika'ya E-2 vizesiyle uçardın. Amerika'ya girişte de E-2 statünüyle Amerika'ya girer. Farkı anlatmaya çalıştım. Demem odur ki eğer illa yakın bir zamanda Amerika'dan çıkacaksanız belki E-2 statü değişikliği yerine direkt vize alma başvurusu yapmayı düşünebilirsiniz. Şimdi bu videoyu kimler izlemeli? Şu anda Amerika'dasınız. Amerika'ya yasal olarak bir vizeyle girdiniz. Amerika'da hala geçerli bir statünüz var. Mesela turist olarak Amerika'ya geldiniz ve statünüz hala devam ediyor. Ya da şu anda öğrencisiniz ve öğrenciliğiniz hala geçerli, okula gidip geliyorsunuz ya da Amerika'da başka bir statünüz var ve hala o statüyü koruyorsunuz. Amerika'da yatırım yapmak istiyorsunuz, yani ortada bir para var ve siz bu parayla girişimcilik yapmak istiyorsunuz. Statünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Vize almak şu anda bir planınız yok, öyle bir planınız. Amerika'ya hazır gelmişken çıkış yapmadan bu işi şu anda halletmek istiyorsunuz. Hemen bir not. Siz Amerika dışına çıkıp E-2 vizesi almak istiyorsanız yine videomuzu izleyebilirsiniz. E-2 şartlarını öğrenmek için E-2 şartları ister statü değişikliği yapın, ister vize isteyin, aynı şartlar. Ama statü değişikliği ve vize alım arasında tabii yöntemlerde ve izlenilen yollarda farklılıklar mevcut. İşte E-2 vizesi için bu yüzden ayrı bir video paylaşacağız yakında. Eğer YouTube'da bize abone olursanız bu videomuzu kaçırmazsınız eğer abone olursanız. Şimdi E-2 statüsü alabilmeniz için gerekli olan koşullar neler? Tek tek koşulları sayacağım. İlk önce sadece sayacağım. Sonra da bu koşulların hepsinin üzerinden tek tek ayrıntılı olarak geçeceğim. Şimdi az önce saydıklarımı çok kısaca tekrarlayayım hemen. Neydi bunlar? Amerika'dasınız, Amerika'ya vizeyle ya da yasal bir şekilde girdiniz. Turist, öğrenci, iş adamı, H1B, J1, işte 2 yıl kuralınız yok. Hala geçerli bir statünüz var. Kaçak çalışmadınız, statü tarihinizi geçirmediniz. Yatırım yapacağınız belli bir para var. Yatırım için kullanacağınız bu para Amerika'da yapmak istediğiniz işi ayağa kaldırabilecek kadar, belki 70 bin dolara benzinlik açamazsınız ancak restoran açabilirsiniz. Yatırım için kullanacağınız paranın kaynağı temiz, yani illegal yollarla bu para kazanılmamış. Yatırım için kullanacağınız bu paranın kaynağını açık bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Bak kardeşim, 30 sene çalıştım, para biriktirdim, ev aldım, sonra onu sattım, işte şimdi de yatırım yapıyorum. Bak hepsinin Bende belgesi mevcut. Yatırım yapıp kuracağınız bu iş büyümeye elverişli bir iş. Yani ileride büyüyüp istihdam sağlayabileceğiniz bir iş. Kendi yağımda kavrulayım, 2-3 bin dolar gelirim olsun, yok. Büyüyeceksiniz. Hedef bu olmalı. Siz bu işi başaracak donanıma ve kapasiteye sahipsiniz. Yatırım yaptığınız ya da yapacağınız şirketin en az %50'sine ortaksınız. Yatırımınız ya yapılmış ya da her an yapılacak, yapılmaya hazır. Yani ya parayı harcadınız ya da parayı E-2 aldığınız gibi harcamış olacaksınız. Belgeleri mevcut. İşte bu koşulların hepsini sağladığınızı gösterebilirsek E-2 statünüzü alabileceğimizi düşünüyorum. Yani Amerika kısaca diyor ki kardeşim para getir. Bu parayla bir iş kurabil. Bu işte sen söz sahibi ol. Bu işi büyüt. Bu işle istihdam yarat ve başarılı ol. Ben senin başarılı olacağını en başından sana izin vermeden görmek istiyorum. Bu şartları böyle basit düşünürseniz aslında şartları anlamak da kolaylaşıyor. Ben size az önce 8 tane şart söyledim. Tek tek gelelim bu şartlara değinelim ve bu şartları iyice açalım, kafamızda otursun bu şartlar. İlk şart çok açık. Amerika'ya vizeyle yasal bir şekilde geldiniz ve hala geçerli bir statünüz var. Belki hala geçerli bir statünüz var, onu açabiliriz. Şimdi genel olarak Amerika'ya giren herkesin vizesine bağlı bir statüsü olur. Bu statü kişiye Amerika'da bazı hak ve yükümlülükler verir. Bu hak ve yükümlülüklerin dışına çıkarsanız eğer statünüzü ihlal etmiş olabilirsiniz. Mesela turist vizenizde bir işte çalışmak, turist vizenizde tam zamanlı okul okumak, öğrenci vizenizde bir işte çalışmak, turist vizesiyle, öğrenci vizesiyle şirket kurmak, işte vergi numarası almak benim düşünceme göre çalışmaya girmiyor. Ancak çok dikkatli olmak lazım çünkü çok gri bir bölge ve her an statü değişikliği başvurusu yaparken diyebilirler ki aha sen çalışmışsın, statünü ihlal etmişsin. O yüzden buna dikkat. İlk şartı burada bitirdik. İkinci şart, yatırım yapacağınız belli bir para var dedik. Şimdi bu para kimin parası olabilir, ona değinelim. Bu para tabii sizin paranız olabilir. Yani direkt sizin hesabınızda bulunuyor olabilir. Bir de bu para başkasına ait olabilir. Ancak bu başkası sizin yakınınızdır ve geri ödemesiz bir şekilde size bu parayı hibe etmek istiyordur. Tabii hibe edince yine en sonunda bu para sizin oluyor. Ama demek istediğim illa kendinizin kazanıp biriktirdiği bir para olmak zorunda değil bu para. Başkasının parası da olabilir bu para en başta. Örnek vereyim. Mesela anneniz ve babanız değil mi? İşte insanın en yakınlarından birileri. Onlar zamanında kazanmıştır, ev almıştır ya da altın almıştır. Sonra sizin bu planınızı duymuşlardır. Demişlerdir ki yürü kızım, yürü oğlum, biz sana destek çıkacağız. Al bu para senin olsun. Sen bu parayla ne yapıyorsan yap. Sana inanıyoruz. Çok güzel Bu durumda da biz şunu yapıyoruz. Anne, baba ve çocuk arasında bir hibe sözleşmesi yapıyoruz ya da yaptırıyoruz. O hibe sözleşmesinde diyor ki anne baba, biz çocuğumuza bu parayı bir daha karşılık beklemeksizin ona verdik. Onun başarılı olması için verdik. Bu bir borç değildir. Peki bu parayı hibe eden kişilerin her zaman anne baba mı olması gerek? Hayır değil. Arkadaşınız da olabilir. Ancak bu durumun doğru olması lazım değil mi? Yani size birisi belki 100 bin dolar hibe ediyor. Göçmenlik tabii şüphelenebilir. Kardeşim bu adam sana neden bu parayı hibe ediyor? Kim ki bu adam? Yoksa aranızda birbirinize parayı geri ödeyeceğinize dair bu konuda anlaştınız mı? Demem odur ki size verilecek olan para size hibe edilmek zorunda. Bu durumu da biz parayı hibe eden ve parayı hibe alan kişi arasındaki hibe sözleşmesini oluşturarak kanıtlıyoruz. Şimdi üçüncü şarta geçelim. Dedik ki yatırım için kullanacağınız bu para Amerika'da yatırım yapmak istediğiniz işi ayağa kaldırabilecek kadar olmalı. Şimdi bu ne demek? Kanun hiçbir yerde dememiş işte en aşağı yatırım miktarı bu kadar dolar olacak ki E-2 vizesi statüsü size vereyim. Yani minimum bir limit hiçbir yerde belirtilmemiş rakam olarak ama denmiş ki miktar olarak en az öyle bir yatırım yapmalısın ki yatırım yapıp E-2 almak istediğin o iş yatırımınla ayağa kalkacak kadar olmalı. Örnek verelim. Diyelim ki bir restoran açıp E-2 statüsü almak istiyorsunuz. Şimdi restorantı ayağa kaldırmak, yani restorantı faaliyete sokmak için neler gerekir? Masa gerek, sandalye, mutfak, çatal, bıçak, dükkan, yemek, içecek, kredi kartı sistemleri vesaire vesaire. Diyelim ki bunları tek tek kağıda yazdık ve çıkan sonuç sizin en azından 70 bin dolar para harcamış olmanız lazım ki restoran ilk müşterisini içeri kabul edebilsin. Müşteri restoranınızda ilk yemeğini yiyebilsin. Bahşiş bırakabilsin. O zaman böyle bir restoran için sizin en az 70 bin dolar yatırım yapmış olmanız lazım ki E-2 statüsü alabilin. Çünkü 70 bin dolar yatırım yapınca ilk müşterinizi içeri alabiliyorsunuz. Mesela 30 bin dolar yatırım yapıp 70 bin dolarlık işi açmaya çalışsanız masa sandalye alamayacaksınız o zaman. O zaman müşteri nerede yiyecek mesela? Bu yüzden de 70 bin dolarlık işe 30 bin dolar yatırdıysanız E-2 statü değişikliği başvurunuz büyük ihtimalle reddedilebilir. Mantık bu yani. İş kaç paraya ayağa kalkabiliyorsa en az o kadar yatırım bekleniyor sizden E-2 anlamında. Geldik dördüncü şarta. Yatırım için kullanacağınız bu paranın kaynağı temiz, yani illegal yollarla bu para kazanılmamış. Bu şart üzerinde çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum konuşarak. Çok adı üstünde, yatırım yapacağınız paranın kaynağı temiz olmalı. Temizden kastım herhangi bir illegal aktivite tarafından bu para kazanılmamış, edinilmemiş olmalı. Beşinci şart. Beşinci şarta geldik. Bu sefer de yatırım için kullanacağınız bu paranın kaynağını açık bir şekilde gösterebilmemiz lazım.
Şimdi bu ne demek? Diyelim ki bankanızda 100 bin dolar var. Ancak bu para tabi para ağacında oluşup sizin banka hesabınıza gitmedi. Paranın kaynağı toprak değil ya da sucuk ağacı var ya böyle Goru'da, bunun gibi paralar asılı böyle ağaçta ihtiyaç olunca alıyoruz falan. Tabii böyle bir şey olmuyor maalesef. Bu 100 bin doların bir kaynağı var. Bir yerlerden gelip bu para bu hesapta toplanıyor. Şimdi biz bu 100 bin doların ta en baştaki kaynağına kadar gidip açık bir şekilde devlete bu kaynağı göstermemiz gerekiyor. Mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki 20 senedir bordrolu olarak çalışıyorsunuz. Biriktirmiş olduğunuz bu parayla 5 sene önce bir arsa almıştınız. Geçen sene de arsa çok değerlendi. Bir alıcısını buldunuz, arsayı sattınız. Sonra bu arsa parasıyla ev aldınız. Baktınız ev fiyatları düşüyor ki öyle mi bilmiyorum aslında. Dediniz ki ben en güzeli evi de satayım, bu parayı da alayım, kaya koyayım, sonra bu parayla Amerika'da yatırım yapayım. Sattınız evi, bu 100 bin doları da bankaya koydunuz. Şimdi bu 100 bin dolar ile yatırım yapacaksınız. Şimdi bu örnekte paranın kaynağı ne? En sondan en başa ta kaynağa kadar gidelim, tamam mı? Bankada 100 bin dolar para var. Peki bu 100 bin dolar para nereden gelmişti? Ev satıldı, oradan geldi. Peki ev nasıl alınmıştı? Tarla satıldı, oradan geldi. Tarla nasıl alınmıştı? 20 senedir bordrolu çalışmıştınız işte, 100 bin dolar paranın kaynağı da ta buradan geldi. Emeğinizle çalıştınız, biriktirdiniz ve arada bir sürü şey yaptınız. Ve en sonunda da elinizde nakit Amerika'ya yatırıma hazır 100 bin dolar para oldu. İşte biz de bu sırayı tek tek devlete belgelerle gösteriyoruz ve bunu böyle basit bir şekilde benim size aktardığım gibi aktarıyoruz. Geldik şart 6'ya. Yatırım yapıp kuracağınız bu iş büyümeye elverişli bir iş. Yani ileride büyüyüp istihdam sağlayabileceğiniz bir iş. Bu şart nedir? Şimdi Amerika diyor ki kardeşim sen Amerika'ya geliyorsun, yatırımcı olacağım diyorsun, çok güzel ama ben her işi kabul etmeyeceğim. Sen bu işi büyüyüp ilerletip çok para kazanman lazım. Öyle bir iş olması lazım. Öyle bir misyonun ve vizyonun olması lazım. Yani bir iş kurarak diyemiyorsun ki ya hanım biz bu işi kuralım. Ayda 3-5 bin dolar atsın bize. Ömrümüz boyunca Amerika'da kalırız. Fazla para kazanmaya gerek yok. Ne kadar iş o kadar problem. Biz kendi yağımızda 3-5 ile kavruluruz. Bunu Amerika istemiyor. Amerika istiyor ki sen büyük, kocaman ol, istihdam sağla, milleti işe al. Tabii ki git holding ol demiyor Amerika. Ama misyonunuz ve vizyonunuz büyüme hedefli olmalı. Amerika bunu istiyor. Peki diyeceksiniz ki ya Amerika nereden bilecek işin büyüme potansiyeli olan bir iş olduğunu? İşte burada business plan yani iş planı devreye giriyor.
İş planında biz önümüzdeki 5 senenin tahminini yapıyoruz. Mesela diyoruz ki 2024 senesinde şu kadar kazanıp bu kadar kişi istihdam edeceksek 2028 senesinde biz kazanımımızı 4 kat arttırıp istihdamımızı 3 kata çıkartacağız. Tabii yine soracaksınız. Kardeşim bu bir iş. Ertesi gün ne olacağını biz tahmin edemiyoruz. Sen bize 4 sene sonrasından bahsediyorsun. Ben aynen katılıyorum size. Ancak Amerika başvuru paketinde bu projeksiyonu, yani bu planı görmek istiyor. Kanunda bu geçiyor. Yarın ne olduğu bilinmez ama diyor bana mantıklı bir 5 sene planı çiz. Tabii ki %100 uymak çok çok zor olabilir ama yine de bir şey yap, bana bir şey göster ve ona göre ben bileyim bu yatırım yapacağın iş ve senin vizyon ve misyonunun gerçekten büyümeye elverişli bir iş olduğunu. Ben de ona göre karar vereyim. Yani demem odur ki hem yapacağınız işin çeşidi hem sizin misyon ve vizyon büyüme odaklı olmalı önümüzdeki seneler içerisinde. Yoksa ilk başlarken tek başınıza şirkette olsanız daha iyi E-2 alabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Adamlar sadece hedeflerin neler, bana onları göster diyor. Tabii ki bu hedefleri ne kadar çok tutturursunuz o kadar sizin için iyi ileride E-2 statünüzü uzatmak istediğinizde. Şimdi 7. şarttayız. Siz bu işi başaracak donanıma ve kapasiteye sahipsiniz. Şimdi Amerika siz E-2 başvurusu yaparken sizin daha önce neler başardığınızı, neler yapmış olduğunuzu görmek istiyor. Mesela diyor ki bana CV'ni yani özgeçmişini gönder. Bakalım neler yapmışsın. Aslında Amerika burada şunu görmek istiyor. Bu adam başlattığı bu işte başarılı olacak donanıma sahip mi? Burada tabii bizim ve müvekkilimizin analitik düşünmesi ve bunu Amerika'ya aktarması da çok önemli. Mesela bir mühendis döner dükkanı açıp E-2 başvurusu yapacaksa bu mühendisin döner dükkanını nasıl başarıya götüreceği hususunda mühendis arkadaşla bir konuşmamız gerekiyor. Yani mühendisken ne öğrenmiş olabilir de bu adam şimdi bu dönerciyi başarıya ulaştırsın? Belki adamın matematiği iyidir, iyi hesap kitap yapar, finans tarafından ne girecek ne çıkacak bunların hesabını yapar. Bir işte finans çok önemli değil mi aslında? Dönerci bile olsa cash flow'u yani nakit akışını çok iyi anlamak lazım. Biz burada Amerika'ya deriz ki mesela sevgili Amerika, bu adam mühendis. Şimdi dönerci açıyor. Bu adam çok şey öğrendi. İşte öğrendiği şeylerden bir tanesi de mesela finans. Çok sıkı bir finans bilgisiyle bu dönerciyi başarıya ulaştıracak bir kişiliğe sahip. İşte finans para akışı bu business'ın ana elementlerinden bir tanesi başarı için. Bu yüzden de bizim müvekkilimiz bu özellikleriyle bu dönerciyi başarıya kavuşturacak kapasiteye sahip. Örnek veriyorum sadece anlamanız için. Müvekkilimiz herhangi bir kişi olabilir ve herhangi bir iş yapmak isteyebilir.
Bu olur tabii ki. Sadece ne kadar çok ortak özellik bulursak yapılacak işle ve müvekkilimizin tecrübesiyle o kadar iyi olur bizim için. Çünkü elimizde Amerika'ya satacak bir veri olur bu şart anlamında. Şimdi geldik 8. şarta. Yatırım yaptığınız ya da yapacağınız şirketin en az %50'sine ortaksınız. Yani burada Amerika diyor ki kardeşim sen bir yatırım yapıyorsun, iş kuruyorsun ya, bunu aktif olarak yönetmelisin. Bu şirkette söz sahibi olmalısın. Öyle ufak bir paya sahip olup ya da hiçbir iş yapmayıp E-2 vizesi alamazsın. Aktif olarak işini yöneteceksin. Şirketin en az %50'si de senin olacak. İşinin başında olacaksın kardeşim. Peki şirketin en az %50'sine sahip olduğunuzu, şirketi yöneteceğinizi Amerika nereden bilecek? Şimdi genel olarak konuşuyorum. Açacağınız şirket tipi ya LLC olacak ya da corporation olacak. Çok çok ve çok büyük ihtimalle bu LLC olacak. LLC demek Limited Liability Company demek. Her eyaletin kendine ait kuralları var. Nerede kuruyorsanız LLC'yi o eyaletin kuralları geçerli. Ben sadece çok genel bilgi veriyorum, aklınızda genel bir çerçeve olsun diye. Eğer bir LLC kurduysanız ya da kuracaksanız bir tane operating agreement'ınızın olması gerekiyor bence. Bu nedir? Şirketin tüzüğü işte. Şirketin kaç tane ortağı var? Her ortağın yüzdesini, bir ortak bu şirkete ortak olurken ne kadar para koymuş, şirkette oylama nasıl olacak, şirketi hangi ortak ya da ortaklar yönetecek, her şey bu operating agreement'ta yazar. Normalde bu operating agreement'ı devlete falan göndermezsiniz. Sizde kalır bir sözleşme. Sadece ortaklar imzalar ve raflarına koyarlar. Ama E2'ya başvuru yapacaksanız bu operating agreement önem taşıyacak. Çünkü şirketin kim tarafından nasıl yönetileceği, ortakların en başında bu şirkete kaç para koyduğu, kimin ne iş yapacağı şirkette hepsi burada yazdığı için aslında E2 başvurusu anlamında bu belge bence çok önemli. Eğer bu şirket tipi LLC değil de corporation olursa bu sefer de bu tüzüğün ismi Operating Agreement değil de Bylaws oluyor. İsmi değişik. Bu Bylaws'ta da her şey yazacak şirketle alakalı. Yani demem odur ki Amerika göçmenlik şirkette eğer tek değilseniz sizin şirketin tipine göre LLC ise Operating Agreement'ınıza, Corporation ise Bylaws'ınıza bakmak isteyecektir. Amaçları da sizin en az yüzde kaç şirketin sahip olduğunuzu ve şirkette ne kadar iş yapacağınızı görmek. Şirkette tek başınıza olsanız bile ben durumunuza göre Bylaws ya da Operating Agreement'ın bir avukat tarafından yazılmasını öneririm. Kaliforniya ve New York için biz yardımcı olabiliriz. Ancak başka eyaletlerde o eyalette lisanslı bir avukatın size yardımcı olması gerekiyor bu konularda. Ve son şart, 9. şart. Yatırımın yapılmış olması gerekiyor ya da her an yapılacak olması gerekiyor.
Yani bütün şartlar hazır. Tek ihtiyacımız olan E-2. Bir tek E-2, E2'yu ver, her şey tamam. E-2 geldiği gibi bütün puzzle tamamlanacak. Bu ne demek? Aslında şu demek, siz Amerika'ya, Amerika bak benim bankamda 100 bin dolar var, sen bana E2'yu ver, ben elbet bu parayı bir yerlere yatırırım merak etme sen diyerek E-2 alamazsınız. Yatırımınızın ya yapılmış, yani paranızın harcanmış olması gerekiyor E2'ya başvuru yapmadan önce, ya da her şeyin hazır. Sadece E2'nuzun onaylanmış olması gerekiyor paranın harcanabilmesi için. Mesela satıcıyla bir sözleşme yapmış olabilirsiniz. Sözleşmede de der ki alıcının E2'su onaylandığı gibi alıcı bu kadar parayı bana gönderecek, ben de ona restorantımı satacağım. Demem odur ki komple para banka hesabınızdayken siz hiçbir şeyi düzmemişken E-2 başvurusu yapamazsınız. Yapabilirsiniz ama başvurunuz olumlu sonuçlanmayabilir. O zaman çok çok kısa bir özet geçelim bütün videoyu. Amerika'ya geldiniz, belirli bir statünüz var, yatırım yapıp E-2 statüsü almak istiyorsunuz. Saydığım şartları tek tek dinlediniz, kafanıza yattı. Bu şartların size de uyduğunu düşünüyorsunuz. O zaman dilerseniz bizimle hemen şimdi iletişime geçebilirsiniz. Biz sizi zaten her adımda yönlendireceğiz. Türkiye'den E-2 vizesi başvurusu yapmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Çünkü onunla ilgili bir video yapacağız. Aynı şekilde E-2 vizeniz ya da statü değişikliğiniz onaylandı. Sonra ne olacak? Amerika'da nelere dikkat etmelisiniz? O konuda da video çekiyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Eğer bize bu konuda ulaşmak isterseniz açıklama kısmında iletişim bilgilerimiz mevcut. İşinizde gücünüzde size başarılar diliyorum. Umarım çok çok başarılı olursunuz. Sevgiler.